Selamun aleyküm arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Bugün kar yağıyor. Gördüğünüz gibi. Görünüyor mu bilmiyorum. Şuraya da kum döktürdük. Şurada da var aynısı. Çünkü bizim havlu çamur oluyor ya. Orası için kıtlarımıza dedik. Sağ olsun hemen döktürdü. Neyse birkaç gün oluyor zaten döktüreli. Bugün de karlı bir güne uyandık. Şimdi sabah değil. Şimdi öğlen. Babam saman dolduruyor. Onları taşıyacağım ben. Sonrasında işte koyunlara ot verecekmişiz galiba. Falan filan. Öyle işte. Bizde durumlar böyle. Sizde ne var ne yok? Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Bu köpeği sevmiyorum. Sevmedim de hala. Neyse. Bir ara ısınırız belki severik. Tamam dur. Getiriyorum. Samanı büyük arabayla taşıyor. Siyah büyük araba var da ahırda. Şimdi onu getireceğim. İki tane samanı koyuyor. Öyle getiriyor. Kolay oluyor. Çünkü bir taneyle taşıma, yani bir tanesini sırtımıza alıyoruz, getiriyorduk. Zor oluyor öyle, yorucu hem. Araba daha kolay işte. Şimdi ahıra gireceğim, onu getireceğim. Sakın çıkma, git. Ahırda birlikler var da. Burayı kapatak. Evet. 4 tane getirdim bile. Şimdi tekrar gideceğim. Samanları getirirken çekemiyorum çünkü telefonu koyabileceğim bir şey yok. Kafama takılacak bir şey olsaydı <coughs> takardım. Beyaz köpek de burada. Beyaz değil gerçi, kara kız bu. Bizi izliyor. Beni izliyor daha doğrusu. Neyse ben arabayı götüreyim. Devam edeyim, sonrasında çekmeye de devam edeceğim. Görüşürüz. Şimdi 6 torba götürdüm arkadaşlar. Babam dolduruyor. Onu da koyacağım arabaya. Onu da götüreceğim. Ah. Şurada da daha dolacak torbalar var.
Ay.
Babam hala hasta.
Hasta. Hasta, hasta, hasta.
Evet, 2-3 gündür hastalar. Annem de hasta oldu. Hepimiz hastayız artık. <laughs> <coughs> Heh, at oraya. Evet, arabaya böyle yerleştiriyoruz. İki tanesini koyuyoruz. Ben de taşıyorum işte. Tamam, babam devam etsin. Ben de bunları götürüp geleyim. O iki torbayı da getirdim. Tekrar gideceğim şimdi. Allah, annem de babam da hasta oldu şimdi. İyileşemiyorlar da tam olarak. Çünkü hayvanları görmek için illa aşağı inmemiz gerekiyor. Benim de öksürük gidiyordu. Yani düzeliyordum. Sonra tekrardan başladı öksürük. Çünkü mecbur dışarı çıktık. Yani sürekli evde dursak, mesela şehirde dursak iyileşirdik büyük ihtimalle de. Köyde olunca <coughs> hayvanlarla ilgilenmek gerekiyor falan filan. Öyle olunca da biraz iyileşmek uzun sürüyor haliyle. Buraya oturdum arkadaşlar. <laughs> Babamın doldurmasını bekliyorum. Kar yağıyor bu arada da. Telefon da ıslanıyor. İkide bir de siliyorum. Evet, saman taşımayı bitirdim arkadaşlar. Bakın orada bitti. Arabayı da garajın önüne getirdim. Babam arpa dolduracak, onu götüreceğiz. Ah öyle. Yoruldum. Sarı çizmelerim yine ayağımda benim. <laughs> Benim cebimde de ip var. Bakayım. Dün bulduydum. Ana büyükmüş. Ay o iyi. İster mi?
Yok.
Evet, ip bulunca ne yapıyoruz arkadaşlar? Cebimize koyuyoruz. Çünkü balya ipi lazım oluyor. <laughs> Onunla ne yapacağım?
Bunları oraya koy dursun öyle araba.
Tamam.
Bundan yani. Bundan yine.
Evet. Arpayı getirdim. İki torba koyduk, getirdim. Torbalar da orada zaten. Şimdi ahırdan diğer arabayı alacağım. Da yem getireceğiz ineklerin ahırı için. Vallahi burnum akıp duruyor, kusura bakmayın. Şunu götüreceğim. Bilik çıkmadan. Evet. Kapımız böyle dursun. Tamam, ben şu arabaya götüreyim. Küspeyi getirdim. Mısıra döktüm. Şimdi tekrar götüreceğim arabayı. Yem getireceğiz. İnekler de böyle. Altları bayağı pislenmiş. Orada sonra hallederik. Oradaki ne? Poşet mi kız şu?
Bu poşeti nereden düşürmüş bunlar? Bilikler var. Şurada da. Daha çıkmış biri. Bir tane daha çıktı. Aha. <laughs> Salak hocam. Salako maşallah. Kocaman tosun oldu artık. Kurbana besleniyormuş. Bizimkilerden öğrendim neyse. Gidiyorum şimdi. Eşek de köşeye bağlanmış babam. Normalde dana şuradaydı, eşek de şuradaydı da. Neyse öyle yapmışlar işte. Evet, yemi de taşıdık. Ay babam da geldi.
Senin deden mi?
He, dolanıyorlar.
Baba
<laughs> Telefon flaşını açınca babam yine parlamaya başladı arkadaşlar. <laughs> Kaldırak mı?
Yalnız ver bunu şöyle yara hata.
Hop. Bıçağımız da var. Arabayı şöyle kaldırayım, sen at. Tamam, başardık. Merhaba. Görüyor musunuz kızlar? Evet, bu köşede onların yeri işte. Bu da salak hocamız. Salak o beni unutmuş ya. Vallahi. Küçükken çok kaşarlardım biliyor musunuz? Evet, ahırdan çıkıyoruz. İşimiz bitti burada. Koyunlara giriyor şimdi, kuzuları bırakacağız. Tak baba burayı.
Zaman bulursunuz neye ne veriyorsunuz ya.
Dur kapat kapıyı. Gençler merhaba.
Huhu.
İşimiz bitti, gidiyor gayrı. Koyunlara bakın.
Hadi
Dur önce sen çık ha. Oo, kar artmış. Bakın arkadaşlar. Dineğimiz de böyle sokuyor. Telefonum ıslanıyor. Bakın karın yağdığını buradan anlayabilirsiniz. Üstleri kar dolmuş. Bunlar da dolmuş. Kapatayım burayı. Kar bayağı hızlanmış. Oh. Evet, video buraya kadardı. Teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Görüşürüz.
İzlediğiniz için teşekkürler. Sen bunu böyle böyle ona.
Ha? Aa, biri el basmış. Kesin. Hatice mi bastı acaba? Şuna bak. <laughs> Haydi görüşürük.